Selamünaleyküm. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Hangi hisseler elinizde patlayabilir? Birazdan inceleyeceğiz. Başlamadan yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okuduktan sonra izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, bütün hisselerimiz karşımızda duruyor. Toplamda 650-700 adet hisse bulunmakta. Bu hisselerde farklı kriterlere göre sizin portföyünüzde bulunması sakıncalı olabilecek veyahut portföyünüze yeni eklemeniz son derece riskli olabilecek hisseleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Farklı farklı kriterlere göre sıraya koyalım. İlk başta RSI seviyesine göre bir hisselerimizi sıraya koyduk arkadaşlar. Burada şimdi ismini zikredeceğim hisseler son dönemde çok yükselmiş olan hisseler. Bu hisseleri eğer siz bugün portföyünüze dahil etmek isterseniz ilerleyen günlerde hemen yarın veya 3-5 gün içerisinde bu hisseler hacimli bir şekilde aşağıya doğru düşebilirler. Bunların en başında EAHO kodlu Işıklar Enerji Yapı Holding hissesi geliyor. RSI seviyesi 96'lara kadar çıkmış. Kolay kolay bir hisse 96 RSI rakamını görmez arkadaşlar. Ama bu hisse görmüş. Bu hisse son derece riskli hale gelmiş. Zaten nedir? Yıllıkta da %500 yükselmiş durumda hissemiz ama diğer verileri de son derece sıkıntılı. Yani spekülatif bir şekilde hak etmeyerek ne yapmış arkadaşlar? Yukarı çıkmış. Çünkü EPS değeri eksi 2, öz sermaye karlılığı eksi 29, PD bölü DD değeri 12, aşırı pahalı ve zarar eden bir hisse bu seviyelere gelmiş. Uzak durulması gereken bir hisse arkadaşlar. Aynı zamanda Sarkuysan hissemiz var. Sarkuysan da bugün şu anda %8'leri görmüş durumda. Halen yükseliyor. Bu hissede hani çok büyük finansal veri sıkıntısı çok gözükmüyor ama çok yükseldiğinden dolayı bugünlerde ne yapabilir? Ani aşağıya düşüş gösterebilir. Sarkuysan, Rubenis Tekstil, Armada Gıda, Kiler Holding, Edata, Halk Bankası, Koleksiyon Mobilya, Odine Teknoloji, Enerjisa hisseleri bu pozisyondaki riskli hisseler arkadaşlar. Hani kötü hisseler kelimesini kullanmıyorum. Nihayetinde çok yükselmişler. Her an aşağıya doğru düşebilirler. Onu izah etmiş olalım. Şimdi yıllık farka göre bir sıraya koyduk. En başta Teralar geliyor arkadaşlar. Tera Finansal, Tera Konut, Tera Yatırım, Tera Yatırım Teknolojileri şeklinde 4 adet hisse var. Bu hisseler ne yapmışlar? Yıllıkta 30 kat yükselmişler. 30 kat, 35 kat, 40 kat, 20 kat, 10 kat yükselmişler. Kiler Holding de 10 kat yükselmiş. Peker Gayrimenkul de 10 kat yükselmiş. Hedef var. Credit West Factoring var. Altın Kılınç, MM Jazz. Bunlar da ne yapmışlar? 5 kat, 9 kat, 10 kat yükselmişler arkadaşlar. Yine Burçelik Vana, Gündoğdu Gıda, Senkron Bilgisayar, Katılım Evim ne yapmış arkadaşlar? Çok yükselmiş durumdalar. Bunlar belli bir süre dinlenmeye geçebilirler. Hatta dinlenmeyi de boş verelim, çakılabilirler. Yani taban taban tahtacısı satış yapabilir. Son derece tehlikeli durumdaki hisselerimiz bunlar. FK açısından da sıraya koyduğumuz zaman aşırı pahalı hisseler var. Bu fiyatlardan alırsanız elinizde kalabilir, elinizde patlayabilir. Kim bunlar? Jansa, Ufuk, Sumas, Konya Çimento, Peker, Derhal, Derlüks, Pasifik Lojistik, Yibitaş, Cemtaş, Bulume, Obase, Oncosem, Kuyas, Gimtaş, Kuştur, Gimtaş değil arkadaşlar, Gimat Mağazacılık, Hedef, Big Chef, Intek, Alves. Bu hisseler hep nedir? Pahalı konumdaki hisseler. Senkron Bilgisayar, Sanefem, Barmen, Ekiz, Yaprak, Malt. Bunların hepsi sıkıntılı. PD bölü DD açısından sıraya koyduğumuz zaman yine Tera Holding var, MMCS var, Polting, PolTK var, Ulusoy Elektrik, İzmir Fırça, Viking Kağıt, evet Balat var, Kozmo var, Carrefoursa var, Doğusan var. Bunlar çok pahalı hisseler arkadaşlar. Ve öz sermaye karlılığı açısından en diplere vurmuş, zararda zirveye çıkmış olan hisseler var. Viking Kağıt, Carrefoursa, Ulusoy Elektrik, Bizim Market, Arzum, Borus, Karel, Balat, Royal, Doğan Mobilya, Teknosa, Denge, Vestel, Goodyear hisseleri başı çekiyor. Bu hisseler yani belli bir süre en azından yeni bilançoları açıklanıncaya kadar uzak durulması gerektiğini düşündüğüm hisseler arkadaşlar. Çim Beton var, Vestel var, İşbir var, Arçelik, Marshall, Aydem, Invest, EPS değeri çok düşük olan hisseler. Bu hisseler arkadaşlar Can yakabilecek konumdalar. Sizleri uyarmak maksadıyla bu videoyu çektik. Umarız faydalı olmuşuzdur. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarda incelememizi istediğiniz bir hisse varsa o hisseleri de bize yazabilirsiniz. Aynı zamanda Telegram hesabı olanlar Telegram'da Borsa Treni grubuna gelebilirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.